Tell Lady Kim.
ยาดม
Kısa bir aradan sonra hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuz Lisa ile ilgili olacak. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki dün yani 10 Eylül Cuma günü Lisa'nın solosu çıktı. Bir Tayland gazetesinde Lisa solo ile ilgili bir haber yapılmış. Fakat ben bunu Türkçe'ye çeviremedim. Eğer Türkçe halini bulursam sabite kesinlikle yazarım. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Lisa'nın solosunu nasıl buldunuz? Siz de düşüncelerinize saygı çerçevesi içerisinde yorumlarda yer vermeyi unutmayın. Daha güncel haberlerde görüşmek üzere.
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a slurpee. Snow cone chili, get it free like.